1 Ekim 99'da biz 8 kişilik arkadaş grubuyla birlikte Önderliğin, Kürt Halk Önderliği'nin başlattığı yeni sürece dahil olma temelinde gelmiştik. Özellikle o dönemde geliş için bazı yollar kapanmıştı. Kürt Halk Önderi şunu söylemişti: Nerede biz barışı, savaşı başlatmışsak barış da o noktada gelsin diye. Bu temelde 1 Ekim 99'da biz Şemdinli'de giriş yapmıştık. Tabii o süreç zorlu bir süreçti. Her şeyin olabileceği de hesaplanmıştı. Bunun için gelen tüm arkadaşlar silahlarını her yönüyle temizleyerek bu şekilde bir giriş yapılmıştı. Çünkü yolda olabilecek provokasyonlara hazır olma temelinde bir yaklaşım söz konusuydu. Örgütün böyle bir yaklaşımı vardı. O dönemde Başkanlık Konseyi'nin 4 mektubuyla birlikte biz girişi yapmıştık. Tabii süreç çok hassas bir süreçti. Her şeyin olabileceği bir durum söz konusuydu. Bunun için Sayın Öcalan'ın çağrısı üzerine ve Önderlik Konseyi'nin onayıyla bu arkadaşlarımız giriş yaptı. O dönemin şartları çok olumsuzdu. Gelişimiz teslim olarak görülme, bu şekilde değerlendirilme durumu vardı. Yine Türkiye televizyonlarında 8 terörist silahlarıyla birlikte giriş yaptı biçiminde propagandalar da söz konusuydu. Bunların olabileceği hesaplanmıştı önceden. Fakat temel hedef barışçıl bir çalışmanın yürütülmesi, özellikle Türk ve Kürt halklarının birlikteliğini, kardeşleşmesinin esas alınmasına yönelikti. Bu temelde bir yaklaşım söz konusu oldu. Özellikle Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasında Kürtler tarihi bir rol oynamıştı. 21 Anayasasında bu vatan Türklerin ve Kürtlerin ortak vatanıdır. Bu temelde bir yaklaşım vardı fakat daha sonra inkar, imha ve yok saymayla Bir politika izlendi ve bu politika sonucunda da Kürtlerin varlığı tümden inkar edildi. Özellikle 1940 ile 70'ler arasında ben Kürdüm diyen bir Kürt bile bırakılmamak şeklinde asimilasyon politikalarıyla hiçleştirilme esas alınmıştı. Ve PKK hareketini böylesi bir ortamda doğmuştu, büyümüştü ve 99 sürecine bu şekilde gelinmişti. Büyük bir mücadele içerisinde ve o dönemde uluslararası alanda da bir komplo, Kürt ve Türk halklarına yönelik bir komplo hazırlanmıştı. Sayın Öcalan bu komployu boşa çıkarma temelinde böylesi bir tarihi adım atmıştı. Cumhuriyet'in kuruluş yıl dönümünde de özellikle 29 Ekim 1999'da bir grup arkadaşımız da Avrupa'dan sürece dahil olma temelinde gelmişti. Yapılan yargılamalar sonucunda ki DGM'lerde yargılanmalar yapıldı. Yapılan yargılamalar sonucunda da 15 ile 22,5 yıl kadar arkadaşlarımız ceza aldı. Sonradan tahliye oldu ve bu şekilde şu anda da biz aynı duygu ve düşünceyle özellikle halkların kardeşleşmesi temelinde, Türk halklarının birlik beraberliği temelinde mücadelemizi legal sahada, özellikle yasal bir partinin içinde sürdürmeyi hedef almışız ve bu temelde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Sayın Öcalan her süreçte barış ve kardeşleşmenin dışında bir şey aslında düşünmüyordu. Kardeşleşmenin, özellikle bu topraklarda barışın tesis edilmesi yönünde büyük bir mücadele içerisindeydi. Hep şunu söylerdi, muhatap arıyorum diye. Ama bir türlü muhatap yakalanmadı. Yani muhatabı şey yapamadı. Bunun üzerine her süreçte Sayın Öcalan bu konuda özellikle Kürt sorunun barışçıl yollarla çözümünü esas aldı. Fakat bu konuda imkanlar yaratılma hep inkar, imha temelinde bir yaklaşım gösterildi. Fakat Sayın Öcalan özellikle İmralı Adası'nda yeni bir süreci başlatmış. Demokratik, ekolojik, kadın özgürlükçü bir sistem. Bu yalnız Türkiye ve Kürdistan'a ilişkin değil, tüm Orta Doğu halklarına yönelik bir sistemin oturtulup geliştirilmesi, derinleştirilmesine yönelikti ve bu konuda da büyük çabalar atıldı. Gerçekten Sayın Öcalan özellikle bu topraklarda barışın yeşermesi, barışın kazanmasını hedefledi.
Barış mücadelesi savaştan daha zordur. Bu tespitten hareketle Sayın Öcalan hareket etti ve böylesi bir çağrı gelince de Kürt Halk Önderi bunu ne yaptı? Bunu değerlendirdi. 27 Şubat'ta yaptığı açıklamayla hareket etti. Sayın Öcalan'ın İmralı savunmalarını okuyanlar bilir. Çağ demokrasi çağıdır derdi. Bizim gelişimizde de grubumuzun ismi Barış ve Demokratik Çözüm Grubu biçimindeydi ve Sayın Öcalan 27 Şubat'ta ise özellikle çağdan bahsederek demokratik barış ve demokratik toplum çözümü diye böyle bir isimle bu mücadeleyi derinleştirmeyi esas aldı. PKK hareketi her yönüyle Sayın Öcalan'a bağlı bir harekettir. Sayın Öcalan'ın her sözü hareketin önder kadrolarını hepsini bağlayan bir durumu söz konusudur ve bu temelde de hemen bir gün sonrasında ateşkes ilan edildi ve en sonda da 5 ile 7 Mayıs günü arasında kongre kararı aldık. Feshetme ve silah bırakma kararı temelinde basına, dünya kamuoyuna bunu duyurdu. Şimdi burada önemli olan nokta şudur. Atılan tarihi bir adım var. Herkesin bu adımı selamlaması lazımdır. Çünkü barışın gelişmesi için herkesin bu konuda üzerine düşen görev ve sorumluluklarını yerine getirmesi lazım. Diğer yanda ise devlet ve hükümetin ise yapması gereken görev ve sorumluluklar var. Bunları yerine getirmeleri lazımdır. Özellikle 21 Anayasası'nın güncelleşmesi lazımdır. 21 Anayasası'nda bu vatan Türklerin ve Kürtlerin ortak vatanıdır ve Kürtler Cumhuriyet'in asli unsurudur diye geçer. Onun için bugünün 2025 yılının ruhuna denk hareket edilmesi ve bu temelde bir yaklaşım gösterilmesi gerekiyor. Geçmişte biz gelirken işte bunlar geldiler, bunlar kaçtılar, bunlar şu yaptılar. Bu tür antipropaganda her süreçte yaşanabilir. Yani herkesin barış dilini kullanması lazımdır. Savaş alançıları bu dili kullanır. Her süreçte kullanmıştır. Şimdi bundan sonra da kullanacaktır. Ama herkesin, muhatapların bu konuda duyarlı olmaları lazımdır. Dil önemlidir.
Dilin barış diline evrilmesi ve bu meseleyi kardeşlik temelinde çözümü önlerine hedef olarak konursa inanıyorum ki süreç içerisinde bu tür olumsuzluklar da giderilir. Önemli olan barışın ruhunu yaşamak ve yaşatmaktır. Eğer barışın ruhunu yaşama ve yaşatma yaşanmasa o zaman sonuç vahim olur. Bunun için inanıyoruz ki bu süreçte olumlu tepkiler var ve önümüzdeki süre içerisinde de bu olumlu tepkiler pratikleşir. Yani amacımız, hedefimiz budur. Bunu bu şekilde dile getireyim ben. Evet, 1924 Anayasası Kürdün varlığını tümden inkar etme üzerinde kurulmuş bir yer. Yani özellikle 1924 Anayasasıyla birlikte Kürdistan'da özellikle direnişler, yani baskı ve zulme karşı direnişlerin yükseldiği, 1925 Şeyh Said'den ve 39 Dersim'e kadar ki süreçler yaşanmıştır. Çünkü 1924 Anayasası Kürdün varlığını tümden inkar etme durumu var. Daha sonrasında da o dönemin sorumlu kesim, Türkiye Cumhuriyeti'nin sorumlu kesimleri mesela bu vatanda herkes Türktür, Türk olmak zorundadır. Türk olmayanların tek bir hakkı vardır, o da Türklere hizmetçilik yapma temelindedir. Yani bu tür yaklaşımlar böyle tarihi süreçleri baltalar. Onun için herkesin bu konuda elini taşın altına koyması, gerçekten barış dilinin geliştirilmesi, büyütmesi ve derinleştirilmesini hedeflemesi lazımdır. Zaten devlet kendisiyle yüzleşemese bu şimdiye kadar 52 yıllık mücadele şey olur yani, heba olur onu, şey olur yani netice almaz. Yani bu öylesi süreçler şey olmaz. Onun için inanıyorum Sayın Öcalan ne olursa olsun barışın gelişmesi için tüm yolları deneyecek ve tıkanan nefes borularını açmayı kendisine esas alacaktır. Bu konuda Sayın Öcalan'ın yaklaşımı nettir ve Türk devleti de bu konuda doğru bir yaklaşım içerisine girmesi lazımdır. Mesela bazı açıklamalar olumlu olmakla birlikte bazı açıklamalar da Kürt halkının şeysini incitiyor. Onun için herkesin bu konuda bence doğru temelde soruna yaklaşması lazımdır. Yani bu konuda Sayın Öcalan'ın Üzerindeki ağır tecrit ortamı tümden ortaya kaldırılması, bu bir, yani olmazsa olmaz koşuldur. Sayın Öcalan'ın özgürce hareket etmesi ve bu mücadelenin gelişmesi, derinleşmesi noktasında tüm imkanlar sağlanması lazımdır. Sayın Öcalan tabii nerede kalacağını, nasıl o onun bileceği şeydir. Biz bu konuda fazla bir şey bilmiyoruz. Fakat onun rahat bir ortamda çalışmasını sağlayacak bir şeyin olması, zeminin yaratılması lazımdır. Bu temelde bir yaklaşım barışın daha da derinleşmesini ve kökleşmesini beraberinde getirir. Yasal sürecin sağlanması lazım. Özellikle anayasal bir statünün ortaya çıkması, resmileşmesi lazım ki her şey pratikleşsin. Onun için bu konuda karar verecek örgütün kendisi ve devlet bu konuda gerçekten yasal ve anayasal bazı de hukuki bazı değişimlerin yaşanması lazımdır. Başta Sayın Öcalan üzerindeki tecritin ve kaldırılması ve özgürce çalışabilmesini ortamını sağlaması, diğer yanda ise zindanlarda o kadar yatan ve hasta tutukların, hükümlerin durumları söz konusudur. Yani yasal bazı değişimleri, hukuki bazı değişimlerin yaşanması gerekiyor. İlk etapta bu konuda Kürt'ün dilidir, kültürüdür, kendisini özgürce ifade etmenin şartlarının yaratılmasıdır. Yani bu konuda önemli bazı adımların atılması herkesi rahatlatır diye düşünüyorum. Yani bu süreçte herkesin, muhalefet başta olmak üzere aydınlar, Türkiye'li aydınlar, sivil toplum kurumları, kuruluşları hepsinin bu sürece dahil olması, kanın durması noktasında, kardeşleşmenin yaşanması noktasında herkesin doğru temelde soruna yaklaşması ve bu sorunun bir an evvel çözümünün sağlanması için de bir pratik mücadele içinde olmaları gerekir. Bu tarihi bir görev ve sorumluluktur yani. Bu tarihi görev ve sorumlulukta hiç kimse kaçmamalı. Kimsenin kaçması daha da olumsuzlukları beraberinde Getirebilir. Onun için kimsenin kaçmaması ve toplumun özellikle Kürt ve Türk bu topraklarda yaşayan herkesin bu süreci başta kadın ve gençler olmak üzere herkesin bu süreci yani barış ve demokratik çözümünü sahiplenmesi gerekiyor. Muhalefet de bu konuda birinci derecede görev ve sorumluluklarını bu temelde yerine getirirse inanıyorum gelişme olur. Bu sorunun çözümü Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde 24 Anayasası'nda Kürtlerin varlığı inkar edildi ve 2025'te Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Kürtlerin varlığı kabul edilmeli ve bu konuda da adım atılmalı. Sayın Öcalan'ın ortaya koyduğu paradigma ışığındaki şeyleri doğru bir yaklaşım içerisinde olması lazımdır. Barışın ruhu, barış dilimizi özellikle barış üzerinde, barış temelinde değiştirip dönüştürülmesi, yine Kürt halkının haklı taleplerinin kabulüyle bu mümkün olur. Kürt'ü hiç görmek, Kürt'ü işte Kürtler bizim kardeşimizdi, biz Kürtlerle et tırnak biçiminde olmuştu. Ondan sonra tırnakları kesip çöpe atmayla olmaz bu işler. Kürt'ün birliğini, beraberliği, Kürtlerle birlikte bu topraklarda yaşayan tüm halkların, tüm kesimlerin, tüm ezilenlerin, Asuri, Süryani ve burada yaşayan tüm halkların varlığının kabul edilmesiyle ve doğru temelde yaklaşmasıyla bu mümkün olabilir. Barışın ruhu bu şekilde olur. Herkesin kendisini özgürce ifade etmesiyle, düşüncesini, dini inancını, her şeyi özgürce ifade etmesidir. Eğer bu yaşanmasa o zaman toplum nasıl hareket eder? Toplum bunu şey yapamaz. Bundan dolayı özellikle hükümetin ve devletin bu konuda anayasal bir değişikliğin içine girmesi ve Kürtlerin haklı taleplerini anayasal bir statüye kavuşturulması lazımdır. Eğer anayasal bir statüye kavuşturulmazsa bu yine de eksik kalır yani. Söylemde tamam denilir ama yarın öbür gün sistem değişti mi bu sefer her şey rafa kaldırılır. Şimdiye kadar on binlerce insanlar yaşamını yine. İki tarafta da on binlerce insanlar yaşam. Bunun için ne yapmak gerekir? Bunun için gerçekten barışın dilini yani barışmanın esası da budur yani. Birbirine güvenmesi lazımdır. Hala şu anda halkın beyninde kuşkular vardır. Bu kuşkuların giderilmesi, neyle olur? Pratik adımlarla olur.